Koydum tasa kız annem. Leblebi koydum. Tasa kız annem de doldurdum masa basa hop. Kız annem hop. Leblebi koydum.
Kolay gelsin Nezaket, ne yapıyorsun?
Banyoyu tuvaleti sildim, küveti lavaboyu oldum, mutfağı düzelttim, temizledim, halıları elimle bastıra bastıra geçtim, bastıra bastıra geçtim, dolabın tozunu aldım, hepsini yaptım, kalmadı aklım, atılım patladım, kalmadı aklım, atılım patladım, kalmadı aklım, hepsini yaptım, kalmadı aklım, atılım patladım, atılım patladım, atılım patladım,
Tamam, tamam. Yo, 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 oh, yo MC Nezaket. Sana ne yapıyorsun dedim, secereni döktün. Çocuklar nerede? Onlarla bir şey konuşmam lazım. İbrahim, İbrahim, Dilek. Neredesiniz? Bir şey konuşacağım.
Ne oldu anne?
Yavrum, bir şey konuşacağım. Şey nerede?
Nezaket abla kolay gelsin. Çok merak ettim, ne yapıyorsun?
Banyoyu tuvaleti sildim, küveti lavaboyu aldım, hadi.
Ya, hayır. Yapma.
Çok iyi ama çok seviyorum.
Yapma, yapma.
Banyoyu tuvaleti sildim, küveti lavaboyu aldım, dolabı.
Tamam.
Dur. İbrahim, peruk sana küçük mü gelmiş? <laughs> Sanki bir tepede toplanmış gibi duruyor.
Öyle mi?
Favoriler falan boşta kalmış.
Allah Allah.
O değil de o benim çocuğummuş gibi değil mi daha çok?
Ha?
<laughs>
<laughs> Anne sana bir şey itiraf edeceğiz.
İşte bir durum var.
Yapma yavrum, yapma çocuğum.
Dur, dur, dur.
Bir daha mı geliyor?
Bir daha gel ama sürpriz olmadı annene. Sen de yeni gelmiş, ilk gelmiş gibi İbrahim. Heyecandan kork, onu bize yaşat.
Tamam.
Sana sorduğunda da tarzı biraz daha değiştir. Biraz daha biraz ağır geliyor, biraz daha hızlandırabilirsin mesela.
Aa, daha hızlandırayım.
Bana biraz şey geldi yani tane tane geldi, biraz daha hızlı olabilir.
Tamam. Nezaket, vallahi bir soru sordum, secereni döktün. Çocuklar nerede? Ne? Tamam. İbrahim! Dilek!
Ruh! Anne!
Oğlum, oğlum sen.
Evlat diye işte insan. Oh yavrum.
İyi misin anne? Kusura bakma şaka yapayım dedim.
Ah canım ya, sağ olun.
<laughs> Nezaket abla kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Banyoyu tuvaleti sildim, küveti lavaboyu aldım, dolapları temizledim, halıları elimle bastıra bastıra geçtim, bastıra bastıra geçtim, mutfağı temizledim. Hepsini yaptım, kalmadı aklım, hepsini yaptım, kalmadı aklım, aklım patladı, kalmadı aklım, aklım patladı, kalmadı aklım, aklım patladı,
Yap. Ya yapma. Allah'a bayılırım.
Kadın harcanıyor burada, harcanıyor.
Allah Allah. Ya, Nezaket, ben yanlış görmediysem koridorda toz var. Vallahi bak. Toz. Oğlum koridorda.
Kadın toz manyağı. Böyle bir şey olabilir mi? Nerede Dilek nerede? Bir şey konuşacağım.
Telefonda konuşuyor içeride Dilek. Ne yapsın Dilek? Sürekli telefonda, telefonda.
Ha, bitmez telefon. Dilek! Dilek! Sesime gel bari, sesime doğru. Hugo ses ha. Sağ yap, 4. Sağ yap. Git devam et. 4 sağ yap. Düz devam. Ha, zıpla 8. 8 zıpla. Zıpla. Ha, tamam. Yavrum bak bana. Bak otur şuraya. Şu kaldır şu şeyden. Kafanı da annene bir bak, yüzüme bak. Sana bir şey konuşacağım. Kapat şunu.
Ya uf anne ne var ya? Seval sevgilisinden ayrılmış, ona moral veriyorum. Ay ben kız sevgilisinden ayrılan kızların en büyük moral vericisiyim anne.
Ha, peki acaba şimdiye kadar senin hiç sevgilin oldu mu?
Olmadı ama çok dinledim. Bende doğuştan bir yetenek var anne.
Tamam, ne haliniz varsa görün ama ne yapalım? Beni dinleyin bak.
Hı.
Çocuklar bugün babanızın emekliliğinin ilk günü. Ben o adamı biraz tanıyorsam azıcık tuhaflaşır o.
Ne gibi tuhaflaşabilir anne acaba?
Yavrum bak şimdi. Babanız 35 yıldır aynı işe gidip geliyor. 35 yıldır.
Evet.
Siz bir hafta biriyle çıkın görüşün, ay onsuz yapamayacağım diyorsunuz. Ayrılınca ay onu nasıl unuturum diyorsunuz. Bir haftada. Bu adam 32 senedir bu işi yapıyor.
Anne 32 mi 35 mi karar ver.
O şey yapar, 32.
Ama seni bozdu, hemen cevabını ver ona. <laughs> Öyle değil.
Bana sakın bir daha böyle bir lafını duymayayım ha.
Ya öyle.
Seni vallahi paralarım çocuk. Sus. Ben annemden böyle gördüğüm için şey yapmadım. Sen bakmayın bana. Ondan. Bak sakın bir daha ananın öyle düzeltme. Sana düşmez beni düzeltme.
Keşke Nezaket abla olsaydı benim annem. Keşke annem o olsaydı.
Sus bak, şüphelendirme beni. Bak kafamda soru işaretleri oluşturtma benim. Sakın ha, en sevmediğim şey. Evet. <clears throat> 35 senedir babanız aynı işe gidip geliyor. Adam ya idare edin, tuhaflaşacak, garipleşecek.
Ne gibi garipleşebilir yani? Nasıl garip garip davranır onu anlamadım.
Ya
Herkese günaydın. Günaydın, günaydın.
<laughs> günaydın, evet. İyi canım. Evet, iyi tuhaf lafının üstüne gelir bak. Şevket hayatım bu üstün kıyafetin niye böyle canım?
Ne olmuş kıyafetinde ya? Benim her zamanki kıyafetim, ben gayet rahatım ya. Oğlum siz orada fısır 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 ne konuşuyorsunuz?
Şoför şoför mı dedik? Başka bir şey konuşuyoruz.
Ne konuşuyorsunuz?
Şey baba, sen gelmeden önce annemle konuşuyorduk da...
Hı?
sen emekliliğin ilk günde böyle tuhaf davranabilir misin diyordu ama gayet normalsin yani bakıyorum.
Yok daha neler ya, gayet normalim tabii ya. Ne güzel mevzuatın dediği yılı doldurmuşum, emekli olmuşum. Ben gayet, aksine gayet mutluyum ya. Ben nasıl bir tuhaflığın içine girebilirim ki acaba?
Tamam o zaman, peki o zaman.
Aa, baba ne yapıyorsun?
Okuduğum sayfalara gönüllü damgası vuruyorum kızım.
Ama şimdi <laughs> Şevket'ciğim hayatım sen WhatsApp mısın ki görüldü damgası vuruyorsun?
Ya hayatım, mevzuat gereği benim bunu damgalamam gerekiyor. Ben bunu damgalamazsam ne olur? Okuduğum sayfayı gelip bir daha okurum. Mevzuat işi çözmüş ne diyor? Okuma, onayla diyor. Mevzuat işi çözmüş.
Ya babacığım ama sen artık emekli oldun. Mevzuat falan yok. Lütfen şöyle bir arkana yaslanıp rahatlar mısın?
Ya ben gayet rahatım ya, ben iyiyim ya. Bana deli muamelesi yapmayın ya. Siz kendinize bakın ya. Sinemciğim benim karnım acıktı. Bana bir tost yap da getir hadi.
Ha tamam yapayım sos. Gel gel ben sana yardım et mutfakta.
Baba!
Gel.
Baba ya, bana harçlık verir misin lütfen? Harçlık lazım.
Evet. Harçlık isteme sebebi?
Şiir dinletisi var da şiir dinletisine gideceğim.
Belgen var mı?
Şiir dinletisinin broşürü var baba. Bak burada, cumartesi akşamı. Şiir dinletisi yani. Şiir severim ya ben.
Oğlum ben sana küçük İskender desem sen olmaz baba 1,5 dersin. Bana bak, bu işin harçlık istemenin asıl sebebi ne?
Okuldan bir kız var, çok şiir seviyor, ona yazacağım.
Şimdi oldu işte. Burada şimdi etkinlik saati 23.30 Taksim yazıyor.
Evet.
O saatten sonra nasıl geri dönmeyi düşünüyorsun?
Müsaadeniz olursa teyzemle kalacağım. Teyzem...
Şimdi sen bunu al, mutfağa götür. Orada anan var. Soldan ikinci kapı. Ona götür, onaylat. Ondan sonra teyzenin onda kalacağını onayladığı bir yazıyı notere onaylat, tasdik ettir, bana getir.
Tasdik onayında mutfakta teyzem.
Evet oğlum, anlaşılmayacak bir şey mi söylüyorum? Allah aşkına mevzuat böyle söylüyor ya. Allah, oh! Bütün gün benim işte, bütün gün benim. Bütün gün ben ne yapacağım lan? Kime sarsam ki acaba?
Darıldın mı cicim bana? Hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysa kavuşalım, kumru gibi koklaşalım. Esmerim güzelim, kaldır ayağını ben de sileyim. Aman Allah kaldır ayağını hey.
Nezaket bacım ne yapıyorsun ya?
Ya ben banyo tuvaletçisiydim, küveti lavaboyu oldum. Kirlere karşı tek vücut oldum. Ya!
Kızım ben onu mu diyorum ya? Bütün evi çamaşır suyu yaptın. Kafamız güzel dolaşıyoruz. Evi Hollanda'ya çevirdin ya. Senin bu çamaşır suyun Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı mı bakayım?
Görümcemden onayla.
He, çok iyi dedi. Kirlere karşı birebir.
Görümceğin mevzuatta yeri yok. Ayrıca senin temiz kağıdın var mı bakayım?
Yok ama temiz yer bezim var, olmaz mı?
Kızım ben ne yapacağım? Ben mi temizleyeyim temiz yer bezini, şeyleri? Mevzuat ortada. Mevzuat diyor ki temiz kağıdı yoksa çalışamaz diyor, iş yapılamaz diyor. Kızım ne alıyorsun ya?
Sen beni bezlerimden ayıracaksın. Ben duvarlarını sileceğim, halılarını sileceğim, bacalarını sileceğim, kapılarını sileceğim, her yerlerini sileceğim, mutfağını sileceğim. Yatak odasını nasıl sileceğim ben? Silemem, silemem.
Mevzuat bilmiyorsun hala bana konuşuyorsun. Mevzuat ortada. Mevzuatı bilmezsen böyle olur ağlarsın işte. Allah Allah. Gel.
İyi günler babam.
Evet buyurun.
Merhaba. Baba ben bu notere gitti fakat kapalıydı. Öğlen tatili münasebetiyle. İşimde biraz acele olduğu için baba bey diyorum acaba bu iş diyorum başka bir yolda halledemez miyiz diyorum acaba. Bir daha baksanız diyorum dosyaya.
Lan sen görevi başındaki babaya rüşvet mi teklif ediyorsun?
Evet baba. Babamdan para alabilmek için babama para teklif ediyorum. Senin yüzünden oluyor bunlar. Mutlu musun?
Hain, pis. Ben sana böyle mi ettim? Yıkıl karşımdan, açtırmasın yok sana. Al şunları da. Al. Gir.
Ya kapı çalmıyor be adam. Zil çalıyor. Bizim zilimiz çalıyor. Anla artık bunu be.
Bana karşılık verme lan sen. Git kapıyı aç.
Nefret ediyorum senden. Gerçekten nefret ediyorum.
Ben de senden nefret ediyorum. Allah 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 Allah.
Alt tarafı bir harçlık sigorta bile vermiyorsun. Yazıklar olsun be.
Karışma. Kıvırcık, kıvırcık, kıvırcık.
Her skeçte başımı payı alıyorsun.
Hadi.
Ne zaman baba oynasam, ne zaman babama oynasam dert oluyorsun bana.
Hadi git oradan, git kapıyı aç.
Hep dert oluyorsun.
Seni benim başıma bela mı yazıyorlar lan?
Lanet olsun be. Sevgi babaya lanet olsun inşallah.
Sana da lanet olsun. Puh!
Hadi oradan ver yeter artık.
Yüzüne edepsiz bütün skeçleri yedin bitirdin her şeyi. Ne var?
Kusura bakma baba, büyüğümsün, babamsın, sana saygısızlık etmek istemem.
Oğlum ben de kırdıysam seni özür dilerim. Şey yapma.
Lanet olsun sevgi.
Allah belanı versin sen gibi olana. Yürü git. Edepsiz. Kıvırcık.
Bir enteresan. Şevket Beyciğim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Tertip düzen yok. Mevzuatı bilmiyorlar konuşuyorlar. İyiyim sen nasılsın Bahadır?
Teşekkür ederim efendim. Beni yönetici gönderdi. Aidatı istiyor. Hem de bilin bakalım nasıl? Zamlı. <laughs>
Ya bu adam kafasına göre zam mı yapıyor ya? O zam diyor da bakalım mevzuat ne diyor?
Vallahi Mevzuat Bey bilmem, Nevzat Bey versin diyor.
Lan oğlum bir yürü git ya. Mevzuatı bilmiyorsun konuşuyorsun bir de ya.
Yalnız Şevket Beyciğim size söylemek isterim ki emekli olunca siz çok değiştiniz. Böyle kırıcı, yıpratıcı bir adam oldunuz yani. Ben birazcık şahsen alındım. Gidip yeni ev arkadaşım Ayı Bob ile bunu konuşup biraz kafamı dağıtacağım.
Ayı Bob kafanı dağıtmasın da haydi.
Gerçekten alındım ve kırıldım.
Tamam haydi <laughs> haydi haydi. Allah'ım ya Rabbim ya.
Nezaket! Nezaket dur gitme kız gel. Bak. Sana helal olsun Şevket. Sana ne dediysen kadına ben temizliği bırakacağım, köyüme yerleşeceğim, mevzuat yetiştireceğim diyor kadın. Kadının aklını yemişsin, aklını.
Ya onun aklı zaten tuz ruhu olmuş ya. Ne konuştu anlaşılmıyor. Sabun mu yedi, ne yaptı anlaşılmıyor, dili durmuyor.
Allah'ım ya.
Allah mevzuat bilmiyor. Mevzuat bilse böyle olmaz.
Hala mevzuat diyor, delireceğim. Al tostun.
Sağ olasın. Ama ben onaylamadan yiyemem.
Ay. Ama yani Şevket, sen ne yapıyorsun? Tostu bile onaylıyorsun. Bu böyle, o bu. Şevket canım benim. Sen bak bana, konuşalım. Sen üzülüyor musun? Bu işini falan mı özlüyorsun sen?
Ya ben ne özleyeceğim işimi ya?
Ha? Ha?
Sırf ben yaşlandım diye beni emekli eden, beni öteleyen işin nesini özleyeceğim ben Allah aşkına ya? Bu derdi çilesi bitmeyen vatandaşları mı özleyeceğim? Her sabah gittiğim o eski püskü oturduğum masayı mı özleyeceğim? Ya da ding dong ding dong o numaratörü mü özleyeceğim? Nesini özleyeceğim ben işimin? Allah özlüyorum!
Ama
İşsiz yapamam, özlüyorum işi.
ya Dilek! Babana koş! Koş kız babana koş!
Ay ne oldu?
Dilek! Gel, gel buraya otur. Otur buraya. O sevgilisinden ayrılan arkadaşlarına nasıl avutuyor, nasıl konuşuyorsan babanla konuşacaksın. Çünkü baban da işinden ayrıldı.
İşim, işim de işim.
Baba sen neden ağlıyorsun Allah aşkına? Bana bir söyler misin? Ha neden ağlıyorsun yani? Ha bir kere seni emekli ederek onlar kaybetti yani. Zaten seni hiç hak etmiyorlardı baba.
İyi doğru diyorsun da ben şimdi ne yapacağım?
Bak şimdi öncelikle işine dair ne varsa hepsini at gitsin ya. Ay Allah aşkına üzüldüğün şeye bakar mısın baba? Böyle bir şey üzülünür mü ya? Bak şimdi şu kovayı alıyorum tamam mı? İçine bunun işine dair ne varsa hepsini tek tek atacaksın, kurtulacaksın. Hadi bakalım başla.
Bak.
İşime dair
At.
Evet.
At kurtul.
kravatım.
Başla.
Ha, at kravatını. At bütün senelerdir. Ha, çıkar. Bak at. At.
1, 2, 3.
Ne?
Bakayım.
Ne var o?
Aylık akbilim var.
At, at, at. At.
Aylık akbilim.
At.
Yemek kartım yeni doldurdum vermesem.
Yahu kurtul, at, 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 at. Hah, hah, tamam. O Şevket şeyli de o. Tam kadın. At onu. Ha. At.
At, o diğerini de at, at.
Hadi.
Ha, öbürü de, ha. Orada, ha. Öbür, ha. O şeydekini de, o şeyini. O diğerini, ha.
Zula yapmış.
Bu ne ya? Ceketini de çıkar. Çıkar o senelerde çıkar. Çıkar, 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 çıkar. Çıkar. Kız yardım et baba. Çık. Ha, çık, çık. At.
35 yıl.
At.
Ceketimi üşüyorum.
Ya. Niye üşüme, bir şey olmaz. Şey, hepsi geçecek Şevket, hepsi geçecek ya canım benim.
Aa, bu böyle olmayacak. Bizim yeni birini bulmamız lazım.
Yeni birini mi? Ben ne yapıyorum? Ben varım kız.
Ya öyle değil anne. Böyle yeni bir iş yani.
Ha.
Baba o kim? Kim o?
Hiç. Reklam mesajı.
Ha, reklam mesajı. Ver bakayım sen onu bana. Şevket abicim nasılsın? Emeklilik nasıl gidiyor? Seni çok özledik. Uyandın mı? Suat. Suat kim baba?
Ex iş arkadaşım.
Ya baba, yakma kendini Allah aşkına ya. Yapma bunu. Lütfen yani. Bak şimdi şu an hemen onu arıyorsun ve ona köpek çekiyorsun. Anlaşıldı mı? Bir daha beni asla aramayın. Benim artık muhteşem bir hayatım var. Ben çok mutluyum diyorsun. Hadi bakalım hemen şu an yak gemileri.
Hadi, hadi.
Tamam.
Ara.
Alo Suat. Bir daha beni sakın arama. Peşimi bırak artık. Hem benim yeni çalıştığım var. Patronum sizden görüşmemi istemiyor.
Aferin sana. Sana aferin. Ben seninle gurur duyuyorum şu an. Kız al bunları. Al bunları, at bunları, yak bunları, göm.
Tamam.
Bahçeye göm onları hadi. Ben de en sevdiği yemeği yapacağım ama fasulye yapacağım. Fasulye yapacağım. Aferin sana. Gurur duydum senden. Vallahi duydum.
Efendim Suat. Bir daha beni aramanı istemiyorum, anladın mı beni? Sen ona git de yeni aldığınız elemana sor. Ne? Benden daha hızlı değil mi? Vallahi mı lan? Suat ben iş falan bulmadım, yalandı. Bugün öğle yemeğinde ne çıktı? Pilav mı? Peki üzerinde ne vardı? Nohut mu? <laughs> Ben işi çok özledim Suat, işi çok özledim ben Suat.
Ne diyorsun sen? Bak özledim hala.
Şimdi ne konuştuk biz seninle biraz önce Şevket?
Ya ne yapayım ya, ben 35 yıl olmuş, alışmışım ben. Ömrüm o dairede geçti benim ya.
Hayır, kabul etmiyorum. Emekli oldun, kabul etmiyordum. 32 bilmem 35 senedir onlara çalışıyorsun. Artık bana çalışacaksın. Sadece benimle ilgileneceksin. Al bakayım bunları ayıkla. Bunları ayıklayacak. Beni... Onları ayıkla. Beni artık yeter artık ya. Bütün seni...
Ne kadar çıngar çıkarsan çıkar ben damgalamadan duramam.
Şevket Bey. Duyduğuma göre sorun çıkartıp aidatı vermek istemiyor musunuz? Ben bu apartmanın yöneticisi olarak o aidatı almak zorundayım.
Ben de bu aileyi geçindirmek zorundayım. Sen bizden aldığın aidatlarına yeni bina mı dikiyorsun acaba?
Efendim, yapmış olduğumuz zam senelik zam. Apartmanın mevzuatında yeri bile var.
Ne dedin sen?
Yeri bile var.
Yok yok, ondan önce bir şey dedin.
Mevzuat.
Sizden benim gibi mevzuata düşkünlüğünüzden bilinirsiniz.
Efendim benim iki oğlum var. Birinin adı Mevzu, diğerininki At.
At biraz ağır olmuş. Canımsın. Mesut Bey, he deyin şu yöneticilik işini beraber yapalım. Ben hiçbir şey istemem. Bütün kapıları dolaşırım. Tek tek aidatları ben toplarım. Muhasebeyi de ben tutarım. Alım satımı da ben yaparım.
Yani tabii bu yaştan sonra yöneticilik yapmak çok zor iş. 3 apartman, 120 daire kolay değil. Yani ne bileyim şimdi ne desem. Efendim, üzerinizde damga var mı? Kendinize ait.
Olmaz mı?
Yani eğer siz de kabul ederseniz bir çay içelim.
Vallahi gül soluncaya, mesai bitinceye kadar seninim, onaylıyorum. <laughs>
Peki nasıl anladınız Hüseyin'in öldüğünü? Ne oldu da fark ettiniz?
Geçen hafta aradı, dedi bana 200 bin euro lazım, saçlarımı kestireceğim. Dedim çok normal, hemen sana 200 bin EFT çıkarayım. Çıkardım EFT'yi, gittim pazartesi, dedim bizim 200 bin euro nerede? Dedi oğlum ben öldüm, sana haber vermeyi unuttum, çok üzüldüm.